Ver tüpü.
Hangi tüpü?
Şu tüpü.
Ya elini uzatsan alacaksın dede, neyin karizmasını yapıyorsun? Hangi tüpü?
Bu tüpü. Hayatta her şeyi bilimle açıklayabilirim. Hop. Bu hareketi de bilimle açıklayabilirim.
Peki dün gece bana yaptıklarını nasıl açıklayabilirsin?
Bilimle.
Hmm, onu ben bir bileyim de. Arkadaş ya adamın kafası günde iki saat yerinde, o yerinde olduğu zaman da zehir zehir. Keçi boynuzu gibi adam, yemin ediyorum.
As ma yap abisi. Ay dede olmasa bizi olaya dahil edecek kimse yok. O değil de işte kendi ilim irfan yuvamıza babamızdan gizli giriyoruz ya.
Harbiden arkadaş ya. Kahvede ne güzel bakıp bakıp duruyorduk. Buraya getirdiler sırf biz karışmayalım diye ya.
Ah, bu sefer olacak. Bu sefer olacak Tahsin. Tut elimi.
Kafa gitti, kafa gitti. Sen şimdi idare et. E Tahsin Özdemir hadi.
Abi sen ne diyorsun? O benim hayatımdaki en büyük kabus ya.
Tahsin!
Oğlum hadi adamcağızı moddan çıkarma. Babacığım, babacığım niye bir şey söylemiyorsun lütfen?
Ne Tahsin, Tahsin, Tahsin adam bırak şu elimi.
Bu ne böyle? Ben sana bunu...
Böyle mi öğrettim ben sana bunu?
Bu... Bir dakika terbiyesizlik yapma, konuşuyorum. Aramıza girme. Ben sana bunu böyle mi öğrettim ha? kırk yıl bilimle uğraşmışsın, pisi gibi öğrenememişsin daha lan. Beceriksiz adam. Bana bak, sana bir laf ederim, yemin ediyorum dolmuş fıkrasında finaldeki küfre maruz kalan kadın gibi kala kalırsın ha. Terbiyesizlik yapmayalım şimdi, doğruya doğru konuşalım. O saçına da bir fön çektir dede. Öyle çok yakışıyor sana.
Sen şimdi kendini oraya mı verdin Metin?
Verdim sanki biraz.
Tahsin.
Efendim kardeşim?
Bizim yapacağımız araba ikiz miydi yoksa müstakil miydi?
Ha onu ben bilemem, onu hanıma sor.
Yaşar abi bizim araba tüplüydü. Yalnız yangın tüplü. Köpükle çalışıyor.
Hadi işine dön bakayım. Dön işine. Goy goy yapma, işine dön.
Sarhoş bağırması.
Nara.
Kimse işini bilmiyor, yapmıyor anlamında hancı ve yolcunun durumu.
Sarhoşluk.
Hepsini biliyorum lan Turgut. <laughs> Sarhoş kimsenin yaptığı iş.
Kaç harf o Sezai?
Beş harfli, baş harfi iyi çıkmış.
İtlik. Uyuyor mu?
İt, uyudu vallahi lan. <laughs> Bu durumda alkol alan kimse de pezevenk çıktı. Ne oluyor lan Turgut? Bu bulmaca bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor?
Gazetenin adı ne ya? Ne?
Hmm.
Fezai ve Targıt.
Geldi susamuru.
Ne haber koçlar? Lan bu Metin'le Ali'nin anası güzel mi?
Ee, pek tipim değil ama Hamiyet yenge hoş bir kadın. Oha ne diyorum lan ben?
Bak tehlikeli sularda geziyorsun ha Hilmi.
Yok ya ondan değil. İki tane Hamiyet biliyorum ben. Birisi güzeldi de ötekinin adı yolluya çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Gençken güzeldi. Ben? Sorma lan bana başka bir şey.
Tamam tamam. Güzelse iyi. Çünkü ötekisi...
Lan bak abuk subuk konuşma ha Hilmi. Laflara dikkat et ya.
Tamam tamam.
Abi değmez. Siktir et.
Bir çay ver de içecek karakulli. Ya hemen kahveye gel dedi. İşim var içiyorum dedim. Mahallenin onuru yerlerdeymiş. Onu kurtaracağız dedi. Ne içiyor lan bu kadın?
Hamiyet yenge sinirlendiği zaman ara sıra fevri çıkışları olan bir kadın. Oh! Sonunda düzgün bir şey söyledim karı hakkında.
Ya tamam ablamızdır bir şey demedik. Çay dedik Karakulli. Laf mı dinliyorsun lan sen? Ha? Anam iyice Türk oldun ha. Boş boş durmayalım. Fezai sen senin evi bana sat da oraya bir apartman dikelim. Üç tane kat veririm sana. Ama Çorum'da.
Lan git.
Sende ne var Targıt? Ha? Sat bana da senin üstünden çok para kazanayım.
Bak Hilmi, ben evli adamım. Sen istersen git başkasını teklif et yani.
Anlaşıldı. Sizden bir şey çıkmıyor.
Selamın aleyküm ağalar. Aleykümselam. Duydum ki bu diyarlarda Metin'le Ali adında iki baba yiğit varmış. Bir gösterin hele de biz de nasiplenelim o güzel yüzlerinden.
Ne anlatıyorsun Sezai? Ne bu tripler?
Vay sesine kurban olduğum. Bir derdim var beni dağlar. Sizden başka hal çarem kalmadı.
Siz diyor çare diyor arkadaş kafayı yiyeceğim ya.
Başıma neler geldi sormayın.
Tamam sormayalım.
Anlatayım o zaman. Sizden iyi olmasın. Bir mafyanın eline düştüm. Fark etmişsinizdir. Bende bir star ışığı var. Fakat ışığımı söndürdüler beyler.
El lüzumsuzsa söndürmüşlerdir Sezai abi.
Seni ünlü yapacağız dediler. Bilirsiniz benim sinemada kurallarım var. Sevişirim, öpüşürüm, iş bitince kurcalarım, ses getiririm. Fakat bu kuralları asla çiğnetmem.
Çiğnediler inşallah.
İşte bu ışık saçan, sıradan vatandaşın masum duygularını sömüren şer odakları film çekeceğiz diye oramı buramı çekmişler. Şimdi de internete vereceğiz diye şantaj yapıyorlar.
Sende hakikaten star ışığı var Sezai abi. Mağduru çok güzel oynuyorsun.
Sen bize şu olayın aslını astarını bir anlat hele.
Aksaray'daki otel odasında gizli kamera varmış. Hmm. Siz şu Aksaray baronlarıyla konuşsanız da diyorum, görüntüler alsanız çocuklar. Nihayetinde siz de bizim mahallenin baronlarısınız. Sizin isminiz yeter onları tırsıtmaya.
Ne lan?
Tırsıtmaya. Korkarlar yani.
Ya abi Allah'ını seversen şu mahalleden bir uzaklaşalım ya. Başımıza hiçbir şey gelmeyecekse bu mahalleli yüzünden bizi bıçaklayacaklar ya.
E, olay size intikal etti artık. Gelsinler, kendi aranızda bir hal çaresine bakarsınız. Ben telefon numaranızı veriyorum.
Kime lan?
Aksaray baronlarına.
Sen onu kesin yapmışındır zaten, vermişindir.
Verdim.
Bak.
Sonuçta verici bir insanım ben.
Sezai daha fazla çirkinleşmeden lütfen git.
Sevişmek mi çirkinleşmek? Gizli kamera yerleştirmek mi?
Oğuzhan abi, esnaf arasında söylenen buyur beraber olsun cümlesi aslında bir yarım ağızlık içerir, biliyorsun değil mi?
Hı.
Ustanın payını da yedin az önce.
Yumurtaya can veren Mevlam bize de birer örgüç vereydi ya. Yani depo yapar üç gün masraf çıkartmazdık. Duydunuz mu lan?
Ben gideyim Oğuzhan abi. Sen daha yiyeceksen toplarsın sofrayı. İşim var gücüm var kardeşim.
Ya oğlum bir otur. Bitiyor. Sinan kalk çay koy abine bak. Kime diyorum? Nesi var oğlum bunun? Aşık mısın lan yoksa? Benim gençlerle aram iyidir oğlum. Anlatın bakayım Oğuzhan abinize.
Evet. Bak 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 hareketlere bak ya. Beş kuruş kazanmak ister misin?
Yok.
İki tane beş kuruşa ne dersin? Üç beş kuruş. Ama üçüncüsünü bir dahaki ay veririm. Bak son teklifim iyi düşün ha.
Anlattım lan.
Yok. Oğlum sen anlatsana. Hem sorarsın da. Kızmaz bu.
Aferin bak. Anlatması için para teklif ettim, kabul etmedi ya lan. Para için arkadaşınızı asla satmayın gençler. Bu da Oğuzhan abinizin size bir dersi olsun, hadi bakalım. Çünkü para her türlü kazanılır yani.
Sabah kalktığında ıslakmış.
Nasıl ıslakmış?
Yatak ıslakmış, altıma işemişim.
<laughs> Ama işte insanoğlu paranın kokusuna dayanamıyor. <laughs> Allah Allah.
Bu ne ki abi? Benim günlüğüm on beş lira.
on beş mi?
Oğuzhan, Oğuzhan uyansana lan. Oğlum bak çocukların yanında bayılmışsın, korkmuşlar, anamı çağırmışlar. Uyansana lan. Şişt. Bu nasıl bir saç lan? Böyle alabulos mu olur Allah aşkına? Senin berberin kim lan? Uyansana oğlum, anamı da korkuttun.
Abi on beş günlük. İblis girmiş içlerine.
Oğlum şaka yapmışlar lan sen gül diye. Baksana şunların tiplerine. İnandın mı lan?
Abi öyle şaka mı olur? Günlük on beş. Eşek şakası bu. Ali abi bu var ya bu yatağına işemiş.
Ne diyorsun lan?
Öyle değilmiş o. Konuştuk biz onu hallettik değil mi?
Evet.
Ha, sen bunun babasıyla arada bir konuş. Şey olmuş. Ölüyorum sanmış Sabi.
Bırakın ölsün pezevengi. Günlüğü on beş dedi.
Ne diyor bu?
Anacığım sen hiç bulaşma. Çocukların söylemiş olduğu rakamı duyduktan sonra kendisini toparlayamadı.
Olur mu ya? E ben bir şeye bulaşmak istiyorum. Sen bunları eve yolla. Ben bunu hallederim. Oğuzhan, senin para problemin mi var?
Anacığım biz buna beş lira gösterdiğimiz zaman anında ayaklandır. Sen hiç bulaşma ya.
Ali, o zaman ben sana bulaşayım. Bu Şükriye'nin hali ne olacak Ali? Kızı bıraktın gittin.
Eve götürün lan torbaları. Oğuzhan sen de anamın sorularına cevap ver. Hadi bakayım.
Oğuzhan, senin evde hiç boş odan yok mu? Hani kiraya verilse sana bir gelir olsa.
Ha. Rahmetli anamın odası boş aslında ama o olmaz.
Hı. Ne?
Hatırası var.
Hatıralar karın doyurmuyor Oğuzhan Efendi.
Oturuyor hala ya. Branş mı vereceğiz oğlum biz bir de sana? Dükkan lan bura. Ha yürü git. Bunu düşün.
Bor işine girdim. Varil varil borları istifliyorum inceden inceden. Çok rahat değilim ama. Sonuçta risk var. Ve Hilmi riski sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever. Hilmi kim? Hilmi mi kim? Hilmi ulan Hilmi. Adama bak ya. Koskoca Hilmi'yi tanımamazlıktan gelerek hava atıyor ya. Haddini bil. Fakir. Hilmi, Hilmi, Hilmi.
Şu küçük dağları görüyor musun?
Gördüm.
İşte onların kırk dokuz yıllığına işletim hakkı bende. Bildin mi şimdi Hilmi? Hı?
Yok vallahi. Bilmedim abi.
Büyük dağların işletim hakkını da alacağım. Para mutluluk getiriyor be doktor. Ne diyordum? Cep telefonu ilk çıktığında sabit telefon fabrikasını satıp cep telefonu işine girdiğimde de böyle olmuştu. Evet, hatırlıyorum.
Ben doktor değilim ki.
Cevap verme bana! Cevap verme! Özel üniversite sahibi insanım ben. Bak benim kafamı bozma. Allah'ıma seni tıp fakültesine sokar. İki yılda doktor olarak mezun ederim, sürünürsün. Polemiğe girme benimle. Hilmi polemiği sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever.
Ben kalksam artık. Geç kalınca patron laf yapıyorlar.
Kaç para ya senin patronun? Otur iki dakika. Hilmi içini döküyor sana. Bak Hilmi içi deriye çok iyi gelir ya. Yüzüne gözüne sürürsün, baby face olursun. Çok sağlıklı besleniyorum ben. Bir de böyle düşün.
Hilmi Bey, bir psikiyatriste falan görünseniz. Bir de boş damacanayı verseniz de ben gitsem artık.
Boş damacana şişesi. Anam bakayım. Kıl var lan bunun içinde. Ya bırak Allah aşkına. Bayağı kıllı suyu bana kakalamaya çalışıyorsun ya. Ben buna para vermeyi kesinlikle düşünmüyorum. Benden söylemesi.
Abi öyle saçma şey mi olur? Şimdi koydum gördüm.
Kaç lira lan bu su? Sekiz mi? Tamam ben sana dört lira vereyim görmemiş ol. Ya da görmüş ol. Bak ben hayatımın on beş yirmi beş yaş kısmı arasında bu taktikle öğle yemeğine hiç para vermedim aslanım. Sen kiminle dans ediyorsun acaba? Hadi hadi. Buyur. Ne yapıyorsun lan? Aç avucunu. Aç. Aç aç aç. Bir, iki, üç, dört. Bu kıllı damacananın parası. Bu da sus parası. Hadi bakayım. Nasıl oyalama beni. Oyalama, işim gücüm var benim ya. Bak bir de dolaba çarpıyor. Köpek! Dikkat etsene. Üç kuruş para alıyorsun, beş kuruş zarar veriyorsun. Köpek! Köpek! Beni borlarımla baş başa bırakın. I am big boring. Kokuyor mu lan bu?
Dur lan dur. Elinin amırıyla.
Metin ne yapıyorsun?
Lafım olur canım, komşu esnafız şunun şurasında.
Metin dur, otomatik o.
Sen şimdilik idare ediver. Şuradan geçiver, ben akşam onu tamir ederim.
Kırdı vallahi. Bir şey mi diyeceksin?
Ha.
Ben bu kapıyı tam yapamadım. Akşam geniş bir zamanda artık gelir hallederim. Hayırlı işler olsun. Kimle konuşuyorsun kız?
Sana ne?
O da doğru.
Bir şey mi diyeceksin?
Hı? Alet edevatı alayım ben geleyim bir. Şimdi kapıyı tamir edemedik. Kapıyı bir tamir edeyim ondan sonra şey yaparız konuşuruz. Öyle.
Salak mı Metin ya?
Hallettim Eda.
Zahmet oldu Metin, sağ ol.
Zahmetim olur canım. Kırdığımız şeyi onardık. Yalnız bunları çok sağlam yapmıyorlar. Asıl ben sana bir şey söyleyecektim.
Demeden önce çay falan söyleyeyim. Yoruldun.
Ha ya çay değil de sıcak suya kattığınız şu grip ilaçları yok mu eriyen? Onlardan varsa ben bir bardak alayım ha.
Nasıl yani?
Tadı ne güzel geliyor bana bir bilsen. Eda sen de hiç hasta olmazsın ya. Bütün ilaçlar elinin altında. Doktorluk öyle mi ya? Doktor ilacı yazıyor, gönderiyor. Ama sen öyle değilsin ki. Sen o ilaçları bir vermesen var ya, hepsi bütün forsları biter.
Metin ne demeye çalıştığını anlamıyorum.
Ya yok mu öyle bir fıkra? Hani insan organları kendi aralarında bir tane müdür tayin edeceklermiş de bir şey olmuş da kızmış o organ olan göt. Bir daha demiş sıçana. Cümle alem.
Sen bir şey diyordun. Ablam bende kalıyor.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
<laughs> Aslında ben sana bir şey söyleyecektim.
Ne? Abla. Hoş geldin. Hoş buldum.
Şey yaparım ben onu o zaman sonra derim. Hadi. Bayan.
Adamlara bak sen ya. Sizin kaç yılda yaptığınız işi bunlar kim bilir kaç günde yapmışlardır. Bana bakın. Bu aralar motoru çalıştırmaya falan kalkmayın. Bunların yanında gerizekalı gibi görünürsünüz.
Ne alakası var kızım? Adamların arkasında sponsorlar var. Bizim arkamızda Feyyza var. Ayrıca biz part-time mucidiz.
Ben part time, part time anlamam. Babanız o motoru çalıştırmanızı isterdi o kadar. Olmadı ben, yani biz girer bir işe çalışırız.
Ha?
Oha. Anacığım ne diyorsun sen? Ne çalışması ya? Biz bakıyoruz o işe. Anamın yanında deli dumruluk yapmayın lan.
İlk o söyledi be.
Sen söyledin.
Kızım sen de beni delirtme, kapat şu televizyonu. Doktor ne dedi? Anneniz dedi sıkıntıya gelemez dedi. İsviçre mi lan burası, açmışsın sabah sabah haber kanalını? Aç küstüm Latifi, iki göbek atalım, oynayalım.
Sen iki göbek at da oyna abi. Ben işe geç kaldım. Bu arada siz motor uğruna yaktınız kendinizi. Ama niye Hilmi abiye söyleyip beni harcıyorsunuz? Gül gibi benzinlikten resmen müzikole geçiş yaptım. Sizin yüzünüzden yakında konsomasyonu da çıkarım görürsünüz gününüzü.
Hayda, ben de bunu arıyordum ya. Anne sen ne yapıyorsun? Cephane mi taşıyorsun yanında? Anne terliğinin naifliği anlık olmasıdır. Hele yanında atmak için terlik merlik taşıyorsan planlı adam dövmeye girer. Hoş olmaz. Yanlış mıyım birader?
Kızma birader. Az. Anacığım tutuyorum ama bizim işe gitmemiz lazım. Bu ne lan?
Herkes işine gücüne. Yatsı namazından önce evde olunacak, birlikte yemek yiyeceğiz.
Peki anneciğim.
Anacığım buyurun.
Hastaneye gittim. Ay, insülinlerim bitmişti, onu yazdırdım. Tansiyon ilacımı değiştirdim. Doktor eksik olmasın valizlerim için valiz çorabı verdi. Bir de Eminönü'ne uğradım. Sülükleri aldım. Bunları da bacaklarıma yapıştıracağım. Kirli kanı emsin diye. Kahvaltı hazırlayayım size.
Şimdi beyler. Ha? Ne arıyorsunuz?
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ne oldu ki ya? O kadar olmadık mı biz yani? Böyle el şakası falan yapamıyor muyuz?
Ben sana şimdi bir şakası yaparım görürsün.
Allah Allah. Bu ne bekliyor? Birine mi benzetti?
Ramazan'da biz bir şey satmıyoruz ya. Sandalye başı beş lira kira alıyoruz. Sen beş lira bırak o gider.
İşte. İyi al. Ne dedi?
Helal et diyor. Yoksa çarpar ben sana diyeyim.
Helal olsun. Hadi. Hayrola?
Hayır hayır. Dün uzun yol maceramız vardı da bir tane heyecanlı. Onun yol yorgunluğu ya.
Hadi.
Ha pardon.
Kim o?
Aç kapıyı bezirganbaşı. Yiğit geldi Yiğit lan. Şişt.
Arkadaş ya. Allah günah yazmasın da bu Ramazanlardaki rüyaların da tadı tuzu olmuyor.
Ne diyor?
Megan Fox giymiş dizaltı eteği. Ablasının görümcesi nişan atmış, bana onu söylüyor. Yavrum dedim, ironi mi yapıyorsun sen? Yok dedi, ben bugüne kadar dedi hiçbir erkeğe ironi yapmadım. Geri zekalı dedi. Capster.
Sen burada az evvel uyurken bir de rüya mı gördün lan?
Az evvel.
Ee, Yiğit, ne durumdayız?
Vallahi bize artık çok iyi bir motor ustası lazım. Motor ustası.
Motoru arabaya monte etmek için.
Aynen. İşin ehli biri. Motorla kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacak biri. Bu zor işi ki hakikaten zor, en kısa sürede yapabilecek biri.
Aslında öyle bir motor ustası biliyorum ben ama... Adamcağız ta Amerika'da ya. Belgesel yapıyor ya. Seyirci yapmaz.
Ne Amerika'sı ya Allah aşkına, sandığımızdan çok daha yakında. Burada, İstanbul'da. İstanbul'un en iyi motor ustası, internet motorcu database listesinde en yüksek puanı alan adam.
Neydi lan? Türkçesi ne oğlum bunun?
Türkçesini boş ver. Ya televizyona bile çıkıyor adam. Televizyon programlarına bile çağırıyorlar.
Televiz... Vallahi ben böyle bir usta biliyorum.
Sezai nereye lan?
Alo.
Beni gördü panikledi, telefonu ters tutuyor salak.
Evet Tahsin Özdemir'in oğluyum. Kapat, işim var. Yok kardeşim doktora moktora ihtiyacımız. Ulan bankalar bitti, siz mi başladınız? Babamın doktoru musun? Bekle.
Nereye la toprağım? Ellerinde çiçekler kapılara mı dayanıyorsun? Şaşırmayayım mı?
Senin mahallenin itlerini akredite yaptıralım. Tanımayacaklar yoksa dövecekler. Ben de kurtaramayacağım seni.
Kurtaracaksın tabii lan. Kan kardeşi değil miyiz? Bana bu mahallede bir şey olsun bütün sülale senden hesap sorar kanka. Ben sana emanetim burada. Sivas'taki dedemin dediği gibi. Sivas is counting on your bitch. Yani şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Sivas'tayım. Hiç kimse bilmiyor. Eczaneye mi?
Ha. Sen?
Ben de.
Acilde bir telefon geldi ama gitmesen mi acaba?
Vallahi mi lan? E bana da acil bir telefon geldi. Sivas'taki dayım arıyor. Ne yapsak ya? Bir şey yapmasak mı? Gitmesek mi acaba?
Sen gitmeyeceksen ben iş ettirmeyeyim.
Ya işte ben de senin için söylüyorum biliyor musun? Saçı falan da yapmışsın. Nasıl yapsak ya? Eczaneye gitmiyoruz o zaman. Bir saat sonra burada. Eczaneye gitmiyoruz şimdi.
Ha. Alo, adres ver geliyorum.
Neredesin ya iki gözüm? Bir gözüm saatte, bundan sonra tek gözümsün, kusura bakma.
Niye ya? Kaç ki saat?
Saat tam trafik... Ay!
Ee, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Prezervatif mi? Bazısı çekiniyor, bazısı bir türlü söyleyemiyor. Pizertrofik diyeni duydum ya.
Yok, haşa. Yani gerçi benim de profiterol demişliğim var. <laughs> İşin ilginç yanı eczacıda da varmış, çıkartıp verdi. <laughs> Ee, hanımefendi, e, benim buraya ikinci gelişim. Belki hatırlarsınız. İlk gelişimde krem almıştım.
Yanlış krem mi olmuş?
Yok. Aslında her şey doğru. Ee, belki inanmayacaksınız ama ben sizi dün rüyamda gördüm. Ben melek sanmıştım ama meğerse gerçekmiş. Sizmişsiniz.
Anlamadım.
Ben de anlamadım. Kaderimiz belki. Ya olur ya, eğer siz de isterseniz... Tabii tanışmak için sadece. Benimle yemeğe çıkar mısınız?
Ee, bilmem ki.
Hemen karar vermeyin. Bu benim kartım. Aramanızı bekleyeceğim. Eğer aramazsanız tabii sizin de izniniz olursa yarın sizi gelip göreceğim. Hayır derseniz helallik isteyeceğim. Evet derseniz dünyanın en mutlu erkeği olacağım. İyi günler. Pardon.
Estağfurullah abi, bizden pardon.
Son iki, üç, dört. Biz bizde değiliz, meçhullerdeyiz. Bizi böyle bırakıp gitti birisi. Ağlıyor bir zaman gülen o gözlerimiz. Halimi perişan etti birisi.
Her şey yalan, olup gitti bir günde.
yalan
Pembe hayallerim soldu elimde.
Kendi gitti, resmi kaldı elimde. Halimi perişan etti birisi.
Amına kodumun atanamamış Dexter'ı. Ben daha duramam buralarda toprağım. Tası tarağı satar, memlekete dönerim. Anama bir kız bul derim. Yüreğime taş basar, iki de çocuk yaparım. Birini okuturum, diğerine de dükkan açarım. Yılda bir de seni ziyarete gelirim.
Hemen şey yapma ya. Belki hayır der Eda.
Oğlum Metin adamın tipini görmedin mi lan? Bizim gibi çirkin değil bir kere, pırlanta gibi çocuk. Zaten iki dirhem bir çekirdek giyinmiş. Lan keşke beni taklit edeceğine onu etseydin. Belki bir şansın olurdu.
Ulan şerefsiz sen beni... Te... Çirkin miyim lan ben?
Metin benim yeğenlere yaramazlık yapmayın. Çarpılır böyle olursunuz diye senin fotoğrafını gösteriyorum oğlum ben.
Hadi ya.
Emrah'cığım ıssız adaya düşeceksin. Yanına bir erkek bir de kadın al deseler erkek olarak seni seçerim ki kadın seni görünce direkt bana kalsın.
O kadar mı ya?
Evrimcilere haklısınız. Evrim var deyip kanıt olarak seni göstermişler de adamlar bizim öyle kanıtımız yok deyip isyan etmişler oğlum. Uluslararası literatürde adı bile var bunun. Homo metinus. Lan ne var lan bu ne var konuşuyoruz. Adam Eda'nın üstüne iki ev bir de araba yapar. Evet desin yeter ki.
Oho aslanım sen Eda'yı çok yanlış tanımışsın ya. Onun böyle işlerde bezi olmaz. O var ya o.
Metin, adam iki ev bir araba senin üstüne yapsa sen bile evet dersin. Ben biletimi alayım da gideyim. Sen beni hareme bırak.
Ya dur oğlum bir dur ya Allah Allah. Öyle hemen pes mi edeceğiz? Savaşmayacağız mı lan Eda için?
Savaşayım mı?
Savaş tabii lan. Ne biçim seviyorsun oğlum sen bu kızı? İnsan sevdiği için savaşır, çarpışır.
Doğru. Ben savaşmaya gidiyorum. Gelişmelerden seni haberdar edeceğim.
Kolay gelsin.
Kendine iyi bak koçerim. Arkadaşım sen kimsin?
Lan.
Lan bekle lan. Çekil lan.
Seyirciler hazır mıyız?